Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanı ve aynı zamanda Eskişehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olan Yılmaz Karaca Gündem Özel'e konuk oldu. Pandemi süreci ve yeni normalleşmede gazeteciliğin ve medyanın sorunlarının konuşulduğu programda Karaca, basın camiası zor günler yaşadı. Anadolu basını dört ayı zor geçirdi dedi. Karaca, Anadolu basının bu süreçte özverili bir çalışma gösterdiğini söyleyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Gerek çalışanlarımız, gerek e, teknik ekibimiz, e, gerek televizyonlarımız daha ziyade e, evde çalışma sistemine yöneldik. Tabii ki televizyoncuların evde çalışma sistemleri son derece zor. Sizinle de bu süre içerisinde iki üç defa e, program yaptık. Ama şu var ki e, Anadolu basını bilhassa bu dönem içerisinde son derece başarılı bir görev yaptı. Arkadaşlarımızın e, belli bir bölümü, sahada çalışan arkadaşlarımızın belli bölümü, tabii ki evde çalışma imkanı yok, sahadalardı ve halkımıza sağlıklı haber ulaştırmaya çalıştılar. Ve yaptığımız izlenimler, yaptığımız araştırmalar şunu gösteriyor ki, bu dört aylık süreç içerisinde Anadolu basınındaki çalışan arkadaşlarımız gerçekten özverili bir çalışma gösterdi. Kendilerine buradan son derece teşekkür ediyorum. Halkın haber almasında basının büyük önemi olduğu burada ortaya bir kez daha çıktı. İşte Anadolu basını bitiyor, gidiyor, ölüyor bağırışımızı, seslenişimizi maalesef yetkililerin duymaması da artı bir üzücü bir olay. Bu arada sadece devletin tüm kurum ve kuruluşlara verdiği imkanın, imkanın bir kısmını basın yararlanabildi. Güç şartlarda gerek işveren olarak gerek çalışanlar olarak gerçekten güç şartlarda bir dört ay geçirdik.
Şu anda en büyük sorunlarımızdan biri internet gazeteciliği, sosyal medya. Mesleğimiz için son derece kötü intibalar veriyor diyen Karaca, internet gazeteciliğini çok iyi yapan arkadaşlarımız var, onları tenzih ediyorum dedi.
Şu anda en büyük sorunlarımızdan biri, e, hep söylüyorum ama bazı arkadaşlar bunu hep yanlış anlıyorlar. E, İnternet gazeteciliği, hı hı. sosyal medya, e, Gerçekten mesleğimiz için son derece kötü intibalar veriyor. Şimdi bunu cımbızla alan bazı insanlar benim internet gazetecilerin aleyhinde konuştuğumu söylüyor. Hayır, ben internet gazetecilerinin gerçek yapanların aleyhinde konuşmuyorum. Gerçek yapan arkadaşlarımızı kutluyorum. Bu işi çok iyi yapan arkadaşlarımız var. Benim sözüm yüz elli liraya bir alan alıp, yüz liraya bir alan alıp insanları tehdit etmeleri, yaptıkları haberlerle milletvekillerini, belediye başkanlarını, valileri, iş adamlarını tehdit edip ilan verirse çok güzel, ilan vermezse arkasından e, aleyhinde olmadık şirketiyle ilgili kötü söylemler bizim mesleğimize maalesef büyük yara veriyor.
Geçen programımızda da bağlantımızda, Skype bağlantımızda Sayın Genel Başkan bu konuyla ilgili gayet şu anki olduğu gibi açık ve net söylemiştiniz ama bazı e, internet yayıncıları cımbıza çekip siz e, bu e, kimler, bunların isimleri söylesin diye e, tekrar yazı yazmışlardı ama bence gerek yok.
İşte oradan e, şeyle alıp
Zaten e, kimler olduğu herkes tarafından biliniyor, biliniyor. Hangi kurumlar e, karşı bu tür tavırlar içerisinde olduğunu o kurumlar da biliyor.
kesin biliyor.
Yani.
Şimdi tabii bizim öyle bir e, birilerine e, bilgi verme zorunluluğumuz yok. Ama biz e, Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak, Eskişehir Gazeteciler Cemiyeti olarak biz sorumluluk duyduğumuz e, bilgileri ve e, belgeleri gerekli mercilere zaten iletiyoruz. Ya mühim olan burada e, yasanın bir an önce çıkması. Tabii bu konuyla ilgili işte her şeyin önüne e, pandemi olayı çıkıyor. Daha önce e, M H P milletvekilimiz e, çok güzel bir çalışma yaptı. Şu anda mecliste e, komisyonlarda görüşülüyor. Çok yakında da bu yasanın çıkacağını düşünüyorum.